Merhaba hanımlar, Yasemin Tığ Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel modeli yapacağız. Ee, bu model hem yapımı kolay hem de böyle iğne oyası şıklığında bir model. Tığlamamı iki zincir çekerek yaptım. Hemen e, bu alt yeşil kısmını göstererek başlayalım. Şimdi hanımlar şöyle ipimi e, tığ battıma sabitledikten sonra üç zincir çekiyorum. Bir tane şöyle göstereyim daha anlaşılır olsun. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısına sabitledim. Daha sonra tığıma bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battısına geçiyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Buraya küçük bir yuva oluşturmuş oldum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Zincirlerinizi olabildiğince sıkı çekmeye çalışın. Çünkü bol zincirli bir model bu. O kadar, ne kadar sıkı çekerseniz o kadar güzel durur. Yuvama zincirimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Oyamı ters tarafına çevirdim. Bu on zincirli yaptığım yuvaya girdim. Tek seferde çıktım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir çektim. Oyamı düz tarafına çevirdim. Hemen sıradaki tığ battısına şöyle sabitledim. Ve bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim. Bakın zemin kısmı bu şekilde. Bir tane daha yapalım. Sonra üst kısmına geçelim. üç zincir çektim. Tığ battısına, ta, battısına sabitledim. Bir kere doladım tığıma. Sıradaki tığ battısına girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim.
Yapmış olduğum küçük yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Oyamı tersine çevirdim. Bu on zincirli yuvama girdim. Tek seferde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on iki zincir çekeceğiz hanımlar. on iki zincirimi çektim. Oyamı düzüne çevirdim. Sıradaki tığ battısına sabitledim. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim. Bir defa doladım. üç seferde çıkarak küçük bir yuva yaptım. Oyamızın şöyle göstereyim. Oyamızın çimen kısmı bu şekilde hanımlar. Gelelim üst kısmına. Evet hanımlar, üst çiçek kısmında ben böyle pembe ve mavi e, renkleri kombinledim. Siz tabii tülbentinizdeki e, renklere göre kombinlerseniz çok daha güzel bir oya elde etmiş olursunuz. Hemen şöyle ipimi tığıma sabitleyeceğim. İki tane, şimdi burada iki tane boşluk bırakacağım hanımlar. Bir ve iki atladım. Hemen üçüncünün şu büyük olan aradan şöyle sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Şu kısmı yapıyoruz. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Hatta burada dört çekebilirsiniz. Ee, bu dolguyu gerdirmesin diye. Daha rahat kapanır bakın. Şimdi buraya bir, on beş tane zincir çekeceğim. iki, üç, dört, beş. Zincirimi çektim. Oyamı tersine çevirdim. Şöyle. Hemen şuradaki yuvama sabitledim.
Bir tane zincir çekip tekrar oyamı düzüne çevirdim. Bir sık iğne ile bu on beş zincirli yaptığım yuvaya girdim. Bir bu kısmı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvama kapattım. Yanına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvama girdim. Şöyle yanına bir sık iğne. Tekrar beş zincir çektim. Yanına bir sık iğne. Bu şekilde bu çiçek kısmını tamamlıyoruz hanımlar. iki, dört, altı, yedi tane ya da sekiz fark etmez. beş zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. beş zincir kapattım. Yanına bir sık iğne. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir, yanına bir sık iğne. Daha sonra buradaki tekrar o yeşil yuvama bir sık iğne daha yapıyorum ki daha böyle derli toplu güzel dursun diye. İpimi kesiyorum. Evet hanımlar, modelim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. YouTube kanalıma e, abone olup videoyu izledikten sonra beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.